16 Mart Pazar 2025. Aslında normalde günlüğü yazarak bir şekilde çekmek istiyordum ama fark ettim ki bir yerden sonra bu bana zor geliyor. Bir uğraşı gibi aslında. Daha kolay yollar olabilir diye düşündüm. O yüzden bunu ses olarak kaydetmek istedim. 16 Pazar 2025. Kaydın bu bölümünde şunu söylemek istiyorum. Daha önce günlük yazıyordum. LinkedIn'de yazıyordum ama ondan sonra LinkedIn'de ya da diğer mecralarda bu günlüğümün yazarken silinebileceğini ya da LinkedIn kullanıcıları tarafından şikayet edilip engellenebileceğini düşündüm. O yüzden burada yazma fikri aklıma geldi. YouTube, blog ve bir sürü farklı yer oluşturdum. Yapacaklarımla ilgili oraya yazmak istiyorum. Daha mantıklı olur diye düşündüm. Yani aklıma takılan en mantıklı şeylerden bir tanesi de buydu. Zaman ilerliyor. Ne almak istiyordum açıkçası? Bir tane Osmo 3 Combo sipariş ettim. Bugün konuşmak istediğim konu etik. Yani etik hakkında biraz daha konuşmak istiyorum bu podcast yayınında. Yani şu an sadece etik anlayışı var mı? Bir de Japonya işiyle ilgili. Şu an memur olarak çalışmaya başladım. 3 ay oldu. Yani bana açıkçası zor geliyor memuriyetle alakalı. Yani şahsi açımdan burayı böyle bırakıp hani memuriyete devam edeceğim ama gelecek ay bir Tokyo'ya gitmek istiyorum. Yaşım ilerliyor. 30 yaşından önce Japonya'ya gitmek istiyordum ama maddi durumum buna el vermedi. Şu an yaklaşık olarak memuriyette maaşım 42.000 TL vesaire civarı, best emeklilik var ama çok az maaş ve Japonya'ya gitmek istiyorum. 30 yaşından önce Japon bir kızla evlenmek istiyorum ama maddiyat o kadar kötü ki izin vermiyor. Yani çok kötü bir aile doğdum. Keşke üniversite okumasaydım da daha önce çalışmaya başlasaydım. Para biriktirir daha erken Japonya'ya giderdim ama şimdi buradan para biriktirmeye başlayacağız. Bir tane DJI Osmo aldım. Kendi hayatımı vesaire bir günlük yapmak istiyorum. Şu an 5 tane dil çalışıyorum. Japonca, İngilizce, Almanca, Çince, Türkçe. Türkçe, İngilizce, Japonca, Almanca, Çince. 5 tane dile hakim olmak istiyorum. Hedefim 5 tane dilde daha iyi bir seviyeye gelmek. O yüzden bugünlük genelde 5 dilde olacak. Yani bugünlüğün amacı 5 tane dil. Yani dil öğrenmek için temel amaç aslında burada dille ilgili günlük tutmak diyebilirim. Günlük tuttuğunuz zaman aynı şekilde günlüğü yazıyorsunuz. Şu an ben ses kaydediyorum. Sesim kaydediyor. Ondan sonra işte günlük çıkıyor. Nasıl oluyor? Yani günlük yazabilirsiniz dil öğrenmek için ama dil öğrenmek bir yerden sonra fayda etmiyor. Yani yavaş yavaş AI'ye geçiyor. Her şey dijitalleşiyor.
Dijital sanal mecralardan para kazanmanız gerekiyor. Meslekler ölüyor. Siz de ölüyorsunuz. Buna çağa ayak uydursanız bile zaten yaşayacağınız şurada 80 yıl. Çok da bir şey değil. Japonca ile ilgili içerik üretme fikrine yoğunlaştım. Yani şu an benim için Japonca ile ilgili içerik felsefe ve dil. Yani bu üç alana yoğunlaştım. Biraz da felsefe konuşayım. Yani açıkçası ben Japonya'ya gidip interview dediğimiz şeyleri yapmak istiyordum. Hani Japonlarla gidip böyle birebir interview yapmak istiyordum. Ama şu an fark ettim ki Japonya'dan burs almak çok zor. Japonya'nın da maddi durumu vesaire o da kötüleşiyor. Ben de yaşlanıyorum. Hani reenkarnasyona inanıyor muyum diye sorarsanız, yani reenkarnasyona bir şekilde bir inanılabilir diye düşünüyorum. Ya bir sürü şey var. Osmo 3 Combo tripod alacaktım. Onu şimdi Amazon üstünden alacağım. Fiyatı bir 750 TL falan ama şey böyle tripod şey yapıyor. Hani böyle Osmo'nun şeyini falan koyuyor. Benim için çok daha mantıklı. Hazır yaz da geldi. Dışarıda böyle hem konuşurken hem de video çekebilirim diye düşündüm. Benim için çok daha mantıklı. Arka plan olarak da şehir arka planı düşünüyorum. Hani bir yere gitmek istiyorum. Böyle arkadan insanların geçtiği. Orada bir şeyler yapmak istiyorum. Yani ya şöyle videolar çekebilirim. Hani Türklere sorup böyle Japonlar hakkında ne düşünüyorsunuz diye vesaire. Öyle ilgili sorular sorabilirim diye düşünüyorum. Belki röportaj etmek biraz daha çok daha iyi olur. Bir interview benim için çok daha mantıklı olabilir. Hani insanlar ne düşündüğüyle ilgili interview'lar çok daha iyi olabilir. O şekilde bir kanal fikri var. Ne kadar erken Japonya'ya gidersem o kadar iyi diye düşündüm ama bazı şeylerden fedakarlık etmek gerekiyor. Şu an memur olarak atandım. Keşke daha önce atansaydım, salaklık yaptım. Çünkü Japonya'ya ya da başka ülkeye gitmeden önce parayla gitmem gerekiyor. Dil okuluyla gitmem gerekiyor. Bu dil okulu ücretleri de 1 milyon 400 bin yen ya da 1 milyon yen. Ya da şöyle yapacağım. Ben turist vizesiyle gideceğim. Hazır gelecek ay. Hani 1 milyon yeni biriktirene kadar muhtemelen 8 ayım geçecek. Askerlik var bir yıl sonra. Yani ne kadar erken gitsem o kadar iyi diye düşündüm. Keşke çalışma hayatına daha erken başlasaydım da siktirip okumasaydım. Okuyarak sosyoloji okudum. 3.42 ile birincilik de bitti ama bir boka yaramadı. Keşke okumasaydım. Şu an yapacağım şeyler. Ne yapacağız şu an? Şu an Japonca'ya odaklandım. N2 sınavı için şey yapacağım. Tripod alacağım. Günlük burada işte videolar çekeceğiz beraber. Kahve sohbetleri olacak. İşte Hegel'in mantık bilimi olur ya da şeylerle ilgili konuşmalar üstüne geçecek. Daha iyi dışarıda video çekmeyi seviyorum. Daha böyle geniş alan.
Bakalım Japonya'ya gitmek daha iyi olacak. Yaşlanıyoruz herkes gibi. O yüzden ben kendi işimi kurmaya karar verdim. Kendi işimde böyle hani sizle konuşup biraz daha yayıncılık üstüne, content creator olmak üstüne bir iş düşünüyorum. Bir de Japonca öğretmenliği, Japonca speaking olabilir. Benim için daha mantıklı diye düşünüyorum. Ya da Türkçe Japonca bakacağım hangi içerikler gelirse. Bakalım, deneyeceğiz. Tokyo'ya gitmek istiyorum. Şu an işte Tokyo'ya da gitmek istesem hepsini kendi paramla yapmam gerekiyor. Hepsini kendi paramızla yapacağız. Evet. Sadece uçak bileti alabilirim diye düşünüyorum. Hani alabileceğim, yapabileceğim şey sadece bir uçak bileti almak. Yani uçak bileti alacağız. Japonya, Tokyo'ya bir turist vizesiyle gideceğim. Osmo tripod falan filan aldım. Osmo tripod'u aldığım için sadece Japonya'da şöyle birkaç interview video çekeceğim. İngilizce, aslında Japonca ve İngilizce üstüne. Şöyle bir izin alacağım iş yerinden. İzin hakkım bir 30 gün falan sanırım. Ne kadar izin alırım? Yani 5 gün, 10 gün. 10 gün izin alacağım. Hatta 15 gün izin alacağım. 2 hafta boyunca orada sürekli interview yapmaya çalışacağım Tokyo'da. O interview'ları her gün olarak günlük upload yapmam için bilgisayar var. Telefon çok iyi değil, o yüzden Osmo Tripod'la çekeceğim. Osmo Tripod'la çekerken bakalım 2 hafta bir deneme süreci olacak orada. Belli bir süre ne kadar tutabilir diye düşünüyorum. Uçak ve gidiş geliş 18.000'den 20.000. Uçak gidiş geliş 20.000 tutacak. Otel masrafları kaç gün? Ya ucuz otellerde konaklayabilirim diye düşünüyorum. Sonuçta zaten video çekme amacıyla gideceğim. O da muhtemelen şu an için Türkiye parasıyla konuşuyorsam 20.000 TL. Şu an için Türkiye. 16 Mart 2025'te. 20.000 TL uçak gidiş dönüş. Konaklama da bir 20.000. Etti sana 40.000. Heh. Şimdi konaklama 20.000, o da 20.000. Etti sana 40.000 edecek. Gerçekten büyük rakam. Ama deneyeceğim bakalım, orada iş bulabilirsem orada kalırım diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki ekonomi gerçekten çok kötüye gidiyor. Neyse, gerçekten kötüye gidiyor. Biraz da felsefe hakkında konuşalım. Sıkıldım artık hani çünkü ben çok kötü bir ailede doğdum. Hani bir şeyler, ya burslara başvuruyorum ama çıkmıyor. Şimdi birkaç Tayvan bursu var, ona başvuracağız. Burslara başvuracağız hep sürekli. Bir şeyler yazmak istiyordum. Yazı yazmak da zor geliyor. Ses atmak daha mantıklı. Hem ses kaydediyorum. Bu sesi zaten yazıya dönüştürüyor. Ben de yazıyı paylaşıyorum. Daha hızlı. Hem bir şey yapmıyor, uğraştırmıyor. Yani bakalım Osmo Tripod için Uğraşacağım. Ozmo tripod alacağız. Yani ben şu an sahibinden.com'dan aldım. Niye? Çünkü normalde fiyatı 37.000 TL iken bir hafta sonra 45.000 TL'ye bulundu. Yani stoktan tükeniyor ürün mesela. Yok. Şimdi işte buradayız. Çalışma hayatına başladık. Yani para kazanıyoruz. Yani benim evimde yatak bile yoktu. Yeni atandım. Sadece yani bildiğin komodinde neydi? Sofada yatıyordum. Koltuk, yatağı yeni aldım mesela. Yatak 10.000 TL. Ona bile para yok. Kimse yardım etmiyor. Benim kimsem yok. İş olarak zaten ya gerçekten iş bulmak çok yani sikkim sonik gibi iş yok yani. İş bulamıyoruz. Şimdi iş buldum, bir Tokyo'ya gideceğim. Oradan birini bulursam direkt evlenmek istiyorum. Yeter artık ya. Hani direkt basacaksın evliliği. Uçak biletimi aldım. Yani ben Türkiye'de yaşamak istemiyorum ama oraya gidince bir iş bulmam gerekiyor. Bakalım Tokyo'ya gideceğim. Hazır Japonya vize geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum artık. Tokyo'da birini bulursam bir iki hafta orada da Tokyo'da takılacağım. 2 haftada birini bulabilirsem evlenirim diye düşünüyorum. Daha iyi olur. Bulamazsak da. Bulamazsak Türkiye bulurum umarım ya. Deneyeceğim bakalım. Denerim diye düşünüyorum. Evet. Denersem daha mantıklı olur. Ben buradan ses geliyor galiba. Heh. Ses kaydedici de geliyor. Güzel. İşte bakalım Tokyo'dan birini bulmayı deneyeceğim. Osmo Combo Creator aldım. Onun bir de başlığını alıp hani bir bankta oturup öyle uzaktan videolar çekmek istiyorum. Odada çekmek istemiyorum. Dışarıda çekmek daha mantıklı oluyor benim için. Hem Balıkesir'i biraz daha görebilirsiniz diye düşünüyorum buradan. Tren garında da olabilir. Ama tripod gerekiyor. Tripod alacağız. Sonunda alabileceğiz ama yeter artık, iyice sıkılmaya başladım. Ekonomi çöp zaten. Başka ek iş arıyorum. Bakalım LinkedIn'den falan ek iş Japonca bulursam daha iyi olur. Şimdi ne üstüne konuşalım? Yani bu konuşmada biraz daha etik olabilir. Yani etik altın kural benim hayat felsefem. Kendine yapılmasını istemediğim bir şeyi başkasına yapma. Hepimiz bu dünyadan gelip geçeceğiz. O yüzden önemli olan kendine yapılmasını istemediğim bir şeyi başkasına yapmamak. Hayatta hepimiz geçeceğiz. Yani değişen bir şey yok. Herkes bir gün sonra gelip gidecek. Ömrümüz kısıtlı. O yüzden ben ömrümüz kısıtlı olduğu için ben turist vizesiyle Japonya'ya gitmem daha mantıklı olacak gibi geliyor. Çünkü yaşlanıyorum artık. Yeter artık demeye başladım ama şey değişmiyor. Birini bulup evlenmen gerekiyor ama yaşlanıyorsun. Bakalım ne olacak.
Neyse. Kahve bitti. Şimdi Japonca ile ilgili bir tane Japon bulursam online Japonca konuşma ile ilgili şey açacağımı düşünüyorum. Video. Hem Japonca hem İngilizce içerik daha mantıklı. Türkçe de olur aslında da. Bakacağız bakalım hangi dilde içerik çeksem. Ya ben 5 dile odaklandım, oradan devam edecek. Şimdiye kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi ben bu konuşmayı alacağım. LinkedIn'de. Çevireceğim. Metni sese dönüştür diye. Sese dönüşecek. Ya pardon, yazı sese dönüşecek. Ses yazıya dönüşecek. Sonra bunu kopyalayacağım, yapıştıracağım. Bunu videoyu da muhtemelen LinkedIn'e atarım. Yani o şekilde devam edecek. Günün bu bölümü böyle. Bir tane resim çekmem gerekiyor aslında da. Daha mantıklı olur diye düşündüm. Şöyle bugünü anlatan bir resim çekelim. Günlük tutmak çok daha mantıklı. Bir de resim de çok mantıklı. Tabii resim çekerken mikrofonu kapatmam gerekecek çünkü kayıt bitiyor. Yani kayıt bitti. Buraya kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.